Annem. Annem yine olmadı. Ben ne yapsam olmuyor. Sana dediğimi yaptım. Koynuna girmiş gibi yaptım. İnandı. Odasında kaldım sandı. Anne inansa da kâr etmiyor ki, yüzüme bile bakmıyor. Mardin'dekilere söyledim dedim. Hamile olduğumu, birkaç güne gelirler dedim. Sıkıştırdım anne ama umurunda değilim ki. Of. Anne ben ne yapacağım? Bak Zehra anne de bana ters artık. Oğluna düştü iyice. Bana kükreyip duruyor öyle. Tamam, tamam anneciğim ben arayacağım seni. Sen de selam söyle. İleteceğim tabii ben, tamam. Tamam. Hoşça kal. Annem aradı da merak etmiş. Sizleri sordu, selam söyledi.
Sağ olsun. Ben de senden özür dilemeye gelmiştim. Elimin dilimin ayarı olmuyor biliyorsun. E tanıyorsun beni artık kaç senedir.
Anneciğim, ben sana gönül koyamam ki. Sen benim büyüğümsün. Sen ne dersen o.
Sağ ol kızım. E hadi o zaman akşamki yemekle ilgilen. Şöyle çok güzel bir sofra kurulsun, değil mi?
Barışmamızın şerefine mi? Kutlama mı yapacağız?
Evet. Kutlama yapacağız.
Tamam. Ben gidip hazırlığa başlayayım o zaman.
Hı hı. Ben sana bunun hesabını sormaz mıyım Seher?
Yaman. Çok bekletmedim inşallah.
Yok yok, yeni geldim ben de.
Ee, şey kusura bakma. Şirkette biraz işler uzadı. O yüzden böyle ancak gelebildim.
Olsun. Söz verdiğim börekten aldım sana.
Ya e, çay koyayım mı ben de?
Yok yok, vaktim yok benim. Kaçacağım zaten.
Peki.
Efendim Zehra Hanım.
Merhaba Melike, nasılsın?
Teşekkürler, siz?
Ben de iyiyim. Ee, bugün hissedar olarak ilk toplantına katıldın değil mi?
Evet, öyle oldu.
Ah, çok sevindim. E, bunu akşam kutlayalım istiyorum. Hadi seni yemeğe bekliyorum.
E, yemeğe mi? Hiç zahmet etmeseydiniz.
Aa, olur mu hiç? Bu hepimiz için çok önemli bir gün Melike. Onca şeyin ardından güzel bir başlangıç yapalım istiyorum. Hı? Hadi kırma beni.
Tamam, tamam Zehra Hanım. Madem istediniz, o zaman akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Zehra Hanım. Kadir Karaca'nın annesi değil mi?
Evet.
Sık görüşüyor musunuz böyle?
E, Hazal onlarda kalıyor biliyorsun.
Kadir Karaca da orada ama.
Anlamadım Yaman, bir şey mi ima ediyorsun?
Hayır. İmaları sevmem. Sadece Kadir Karaca'dan hoşlanmıyorum Melike. Bunu biliyorsun zaten. Yani senin bu kadar sık görüşüyor olman da ne bileyim... içimi biraz huzursuz ediyor açıkçası. Ha tabii sana bu konuyla ilgili hiçbir şey diyemeyeceğimi de biliyorum. Sonuçta kızının amcası. Öyle değil mi?
Aslında başka bir şey daha var. Kadir, Berrin Aksoy'daki hisselerini bana devretti. Zehra Hanım da öyle istedi. O yüzden arıyor.
Neden yaptılar ki bunu peki? Yani bu çok büyük bir şey değil mi?
Evet, büyük bir şey, ben de farkındayım. Hatta o yüzden ben başta istemedim, kabul etmedim ama... sonra Kenan'ın hakkı olduğunu söylediler. Ben de kabul ettim.
İlişkileriniz daha da güçlenecek desene. Artık hiç kopmazsınız. Ve minnet borcun da olmuş.
Benim kimseye bir minnet borcum yok Yaman. Ayrıca ben kimseyle de daha iyi ilişkiler kurmak için ekstra bir çaba sarf etmiyorum. Zehra Hanım geçmişte bana yaptığı haksızlıkları gidermeye çalışıyor. Olan biten bu.
Yani sen şimdi Berrin Aksoy, Yusuf Kaleli bunlarla çalışacaksın değil mi? Birebir.
Bu da mı sorun oldu şimdi, anlamıyorum. Ne oluyor Yaman? Bir şey mi oldu? Canın mı sıkkın? Niye böyle davranıyorsun?
Doğru, hiç iyi değilim bugün. Gerginim biraz, kusura bakma. Keşke hiç gelmeseydim. İşle ilgili. Ters giden bir davam var da o yüzden. Neyse gideyim ben artık.
Tamam, güle güle.
Hoşça kal.
Sağ ol kızım. Nasıl Melike? Sevdin mi yemekleri?
Çok beğendim. Her şey çok güzel Zehra Hanım. Sağ olun.
Afiyet olsun. Melike, konuşamadık bir türlü. Davanın gidişatıyla ilgili var mı bir gelişme?
O Cengiz çıkmıştır hastaneden herhalde değil mi? Artık dönmüştür cezaevine.
İçeride anneciğim, içeride. Merak etme sen.
İnşallah hiç çıkamaz içeriden o soysuz. Neyse canım. Böyle şeylerle ağzımızın tadını kaçırmayalım. E Melike, Berrin Aksoy ne yaptı toplantıda? Bir sorun çıkarmadı inşallah.
Hayır Zehra Hanım, bir sorun çıkmadı. Çünkü başka bir konu toplantıda her şeyin önüne geçti.
Öyle mi? Ne konusu?
Ee, babaanneciğim, hani sen e, benim iş kurmamı istiyordun ya.
Evet.
Ben de kendime iş kurdum. Ama Berrin Aksoy'la iş yapacağım. Onun şokuna şaştılar hepsi.
Aa, yap tabii kızım. Kim sana ne diyebilir ki?
Yani.
Bu ne hız böyle Hazal'cığım maşallah. Sen hangi arada iş kurmaya karar verdin de böyle kuruverdin?
Ne var? Çalışkandır benim Hazal'ım. Yapar tabii.
İyi. Sermayeyi nereden buldun?
Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Şimdi şöyle babaanneciğim, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu iş gerçekten çok para kazandıracak. Ama tabii bana bir sermaye lazımdı. O yüzden ben de senin bana verdiğin evlerden birini sattım. Bir tane dairecik ama yani bir tanecik. Sana sormadım ama.
Sen nasıl böyle bir şey yapıyorsun? Amcam var burada, babaannen var. Niye kafana göre iş yapıyorsun? Niye sormuyorsun? Ayıp değil mi anne bu yaptığı? Bir şey söylesene.
Seher, uzatma. Sana mı soracağız ayıbı sayıbı?
Ya senin verdiğin malları hiç edecek. Farkında mısın sen?
Kes sesini! Benim malım değil mi? Sana mı düştü hesabını sorması?
Anneciğim böyle bir gecede yapılır mı bu?
Sakın. Kadir, otur. Sen ona bakma canım. Senin canın sağ olsun. İnşallah çok güzel işler yaparsın.
İnşallah babaanneciğim. Çok teşekkür ederim.
Zehra Hanım, ben artık müsaadenizi isteyeyim.
E bir kahve içseydik.
Başka zaman içeriz inşallah. Ee, bir de bu Hazal'la ilgili konu için tekrar kusura bakmayın ne olur. Yani ben eğer bilseydim evi satmaması için elimden geleni yapardım.
Aşk olsun Melike. Ben her zaman diyorum ya, o benim ciğerimin parçası. Ne yapsa kabulüm.
Anne, ayaklanmışsın. Gidiyor musun?
Hazal'cığım, annen gidiyor. Hadi sen onu yolcu et. Benim de ilaç saatim geldi. Hmm, prensesim benim. İyi akşamlar Melike.
İyi akşamlar Zehra Hanım. Hazal, ne hale düştük masada farkında mısın kızım? Yerin dibine girdim resmen.
Niye ya? Ne var ki? Ya babaannemin umurunda mı sence malmış, mülkmüş? Ya kadın servetin içinde yüzüyor. Ben de birazcık almışım, elimi yüzüme sürmüşüm yani. Ne var ki bunda?
Neyse ki insanlar seni çok seviyor Hazal. Yoksa bu gece bu masada çok farklı şeyler konuşulurdu. O yüzden kıymetini bil, olur mu kızım?
Biliyorum. Merak etme. Yani en azından annemle babamı öldürmeye çalıştığı gibi beni öldürmeye çalışmıyor. Buna şükrediyorum her gün.
Seher. Seher ağlama. Annemi biliyorsun işte.
Kadir annem beni böyle ezip geçiyor. Ama dedim ona ben. Bak senin arkandan iyi çeviriyorlar dedim. Dikkatli ol dedim ama beni dinlemiyor.
Bana el kaldırdı biliyor musun? Vuracaktı neredeyse.
Gerçekten mi? Of anne, of.
Ama ben hiçbir şey yapmadım. Hiç, hiçbir şey. Annemsin sen benim dedim. Hasta diye üzülmesin diye hiçbir şey söylemedim ben Kadir. Hazal. O Hazal var ya, o Yusuf denen adamla yapıyor bunları. Hepsini. Ya sizin mallarınıza göz dikmişler. Annemi ayakta uyutuyorlar. Farkında değil misin sen?
Tamam boş ver şimdi bunları. Sen üzülme.
Kadir, annemin kalbi var diye hiçbir şey söyleyemiyoruz. Cengiz'in çıktığını bile söyleyemedik. Ama bu kadarını saklayamayız, yapamayız bunu.
Seher, ben her şeyin farkındayım. Sen üzme kendini. Biraz sabırlı ol. Anneme de ters bir şey söyleme, tamam mı?
Kadir, iyi ki sen varsın. Ben bunların hepsini senin için yapıyorum biliyor musun? Hepsini. Hepsini senin için yapıyorum.
Tamam, tamam üzülme, üzülme. Tamam, Seher.
E, iyi, iyi akşamlar, ben gidiyorum.
Tamam. Melike, Melike. Eş, Seher, bize iki dakika müsaade eder misin? Ee, annemiz canı sıkılmış da.
Haklı. Annen çok sert çıktı. Hazal da nasıl rahat. Annenin ona olan zaafını bildiği için.
Yapacak bir şey yok. Şimdilik böylesi daha iyi.
Ne yapacağız böyle Kadir? Ne yaptın sen, Hazal'la konuşabildin mi Yusuf Kaleli ile ilgili?
Konuştum. Senin söylediğin gibi. Anlayacak gibi değil maalesef.
Değil, hiç değil. Ne yapacağız? Nasıl durduracağız biz bu kızı?
Onu değil. Yusuf Kaleli'yi durduracağım ben. O herifin ipleri kimin elindeyse onu öyle bir sıkacağım ki.
Kadir bak lütfen. Lütfen bak. Sakın kendi başına bir iş yapma. Ben korkuyorum.
Biz değil Melike. Asıl korkması gereken o herif.